Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz yayınımıza. Yine çok güzel bir dua var bu gece için diyelim. İnşallah bu duayı hep birlikte şöyle bir okuyalım. Sizler de duamıza amin deyin. Rabbim şimdiden bütün dualarımızı kabul buyursun diyelim. Evet, yayına katılan bütün dostlar, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz inşallah. Gecenin şu mübarek saatlerinde, şu muhteşem dakikalarda güzel bir dua yapacağız inşallah. Şöyle yeni gelenlerden ricam hemen videoyu beğenin ki daha fazla kardeşimize de ulaşsın. Onlar da inşallah bu duaya katılsınlar. Evet, şimdi duamıza geçiyoruz yavaş yavaş. Yayına katılan bütün dostlar hızlıca şöyle bir beğenirseniz arkadaşlar daha fazla kardeşimiz de zaten siz beğenince onlar da katılıyorlar, geliyorlar. Rabbim şimdiden duamızı kabul buyursun diyelim. <clears throat> Çok önemli bir dua. Aleykümselam, bütün selamünaleykümlere aleykümselam diyorum. Yayına katılan bütün dostlar beğenmeyi lütfen unutmayalım Allah rızası için inşallah. Daha fazla kardeşimiz de nasiplensin. Onlar da istifade etsinler. Allah hepinizden razı olsun. Destek veren, destek olan herkesten razı olsun. Şimdi İmam Zeynel Abidin radıyallahu anh'ın Yüce Allah'a iltica ederek okuduğu dua. İltica etmek, sığınmak, ona dayanmak, onun kapısına gelmek ve çok güzel bir dua. İnşallah sizler de amin deyin dua bitene kadar. Rabbim şimdiden kabul buyursun. Ara sıra bazen öksürüyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hakkınızı helal edin şimdiden. <coughs> Evet, şimdi dua vakti. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allah'ım, tam bir içtenlikle senden gayrısından kopmuş, tüm varlığımızla sana yönelmişiz. İhsanına muhtaç olanlardan yüz çevirmiş, fazlından müstağni olmayanlardan istekte bulunmayı bırakmışız. Çünkü muhtacın muhtaçtan istemesinin düşüncesizlik, akılsızlık olduğunu anlamış, buna inanmışız. Allah'ım, izzeti senden başkasının yanında arayıp da zelil olan, senden başkasından servet isteyip de fakirleşen, yücelik isteyip de alçalan nicelerini gördük. Akıllı adamın bunları görüp de ibret almasından ve seni seçerek doğruyu bulmasından daha doğal ne olabilir ki?
<coughs> Allah'ım, o halde isteklerimizi diğerlerinden değil, yalnızca senden istiyoruz. İhtiyaçlarımızı diğerlerinden değil, yalnızca senden talep ediyoruz. Herkesten önce çağıracağımız yalnızca sensin. Ümidimizde kimse sana ortak değildir. Duamızda seninle birlikte olan biri yok. Yalnız sen varsın Allah'ım. Çağrımızda sana ortak koşacağımız biri bulunmuyor. Sayı birliği, zevali olmayan eksiksiz kudret sıfatı, güç ve kuvvet üstünlüğü, yücelik ve yükseklik derecesi sana mahsustur ey Rabbim. <coughs> Allah'ım, senin dışındakilerse hayatlarında rahmet ve merhamete muhtaç, işlerinde başarısızlığa mahkum, içinde bulundukları şartlara yenik, durumları değişken ve nitelikleri sabit olmayan zayıf varlıklardır. O halde benzerlerin ve zıtların olmaktan çok yücesin, misillerin ve denklerin bulunmaktan çok büyüksün. Sen ki her eksiklikten münezzehsin, senden başka ilah yoktur Allah'ım. Ya Rabbi, sen rızıklarımızda kötü zan, ömürlerimizde uzun arzuyla imtihan ettin bizi. Öyle ki senin rızıklarını bizzat rızkına muhtaç olanların yanında aradık, arzularımıza kapılarak uzun ömürlülerin ömürlerine göz koyduk. O halde Muhammed Aleyhisselam ve âline salat eyle ve rızkı senden gayrısının yanında arama cehaletine karşı bize yetecek doğru bir yakin, rızk uğruna kendimizi yorup bitirmemize engel olacak halis bir güven ver bizlere. Vahyinde açıkça ifade edip kitabında and ile pekiştirdiğin vaadini tüm yaşantımızı bizzat senin üstlendiğin, garanti ettiğin rızkı elde etmeye ayırmamıza engel kıl. Hani sen sizin rızkınız ve size vaat edilenler göktedir buyurmuşsun ve senin sözün haktır, en doğrudur ve andolsun gök ve yerin Rabbine hiç kuşku yok, aynen sizin konuşmanız gibi bir gerçektir bu buyurarak and içmişsin ve senin andından daha doğru, daha bağlayıcı bir ant yoktur Allah'ım. <coughs> Ya Rabbi, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve yüzümüzü eskitecek, zihnimizi karıştıracak, düşüncelerimizi dağıtacak, uzun süre bizleri meşgul edecek borca düşürme bizleri. Rabbim, borç tasası ve düşüncesinden, borç meşguliyeti ve uykusuzluğundan sana sığınıyoruz. O halde Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve bizleri böyle bir duruma düşürmekten muhafaza buyur Allah'ım. Ey Rabbim, borcun hayattaki zilletinden ve ölümden sonraki vebalinden sana sığınırız. O halde Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle ve artan bir zenginlikle ya da ardı arkası kesilmeyen yetecek bir rızıkla borçlanmaktan koru bizleri. <coughs> Allah'ım, Muhammed Aleyhisselam ve aline salat eyle. İsrafa ve ihtiyaçtan fazla tüketime karşı bizleri koru. Bağışta bulunmak ve ifrat ve tefritten sakınıp orta bir yol izlemekle bizi düzelt. Gideri gelire göre ayarlamayı bizlere öğret. Lütfunla bizi savurganlıktan koru, rızıklarımızı helal yollardan ver. <coughs> Harcamamızı iyilik kapılarına yönelt, gurur ve kibir getirecek, zulme sürükleyecek, taşkınlığa sebep olacak malı bizden al. Allah'ım, yoksullarla birlikteliği bize sevdir. Güzel sabırla onlarla birliktelikte bizlere yardım et. Fani dünya malından bizi nasipsiz ettiğin şeyleri kalıcı hazinelerinde bizim için biriktir. Dünyanın değersiz mal ve metaından bize bahşettiklerini komşuluğuna ulaşmak, yakınlığına kavuşmak ve cennete ağmak vesilesi kıl ya Rabbi. Hiç kuşku yok, sen büyük lütuf sahibisin, sen cömertsin, kerem sahibisin. Ya Rabbi, şu an bu yayında olup da sana el açmış, senden medet bekleyen, yardım bekleyen bütün kardeşlerimizin ihtiyacını gider. Geçmişlerimize rahmet eyle. Şu an geçmişlerimiz arasında kabir azabı yaşayanlar var ise sen onların kabir azabını sona erdir ve bir an önce kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle Allah'ım. Allah'ım, şu an bu yayınımızda olup da duamıza amin amin diyerek yakaran bütün dostlarımızın, bütün kardeşlerimizin her türlü sıkıntısını gider. Senden şifa bekliyorlarsa sen onlara en keskin şifayı gönder Allah'ım. Ve öyle bir sağlık ver ki eskisinden daha da iyi olsunlar. Ya Rabbi, Şu an duamıza amin diyen bütün kardeşlerimizin dünyanın dört bir tarafından duamıza katılıp amin diyen bütün kardeşlerimizin ihtiyaçlarını, hacetlerini gider. Onları bütün sıkıntılardan arındır, bütün günahlarını affet, bütün günahlardan arındır ve temize çıkart Allah'ım. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Evet arkadaşlar, İnşallah duamızı beğenmişsinizdir. Çok güzel 3 duaydı bunlar. Peş peşe okudum üçünde. Gerçekten üçü de çok birbirinden güzel. İmam Zeynel Abidin çok önemli bir zat. Peygamber Efendimizin torununun evladıdır. Yani Hazreti Hüseyin Efendimizin evlatlarından bir tanesidir. O yüzden çok önemli bir zat, döneme damga vurmuş, insanları aydınlatmış, rehberlik yapmış, devlet başkanlığı yapmış ve çok önemli işler başarmıştır Allah-u Teala'nın lütfuyla. O yüzden kendisi için de bir Fatiha okuyun, gönderin arkadaşlar. Rabbim ondan gani gani razı olsun. Böyle güzel dualar da bırakmış bizlere. Bizler de dilimizin döndüğünce onları okumaya çalışıyoruz inşallah. Rabbim kabul etsin. Evet, bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Gecemiz <coughs> mübarek olsun inşallah. Gecemiz nur olsun. Bir sonraki yine dua canlı yayınımızda görüşmek dileğiyle. Sabah muhtemelen Kur'an-ı Kerim videosu gelecek arkadaşlar. Yarın akşam İnşallah yine bir güzel bir canlı yayınımız olur. Sizler de benim için dua ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Gecemiz mübarek olsun. Videoyu beğenmeyen kardeşlerimiz varsa mutlaka beğensin, öyle çıksın yayından inşallah. Yorum kısmına da bir amin yazarsanız çok çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın bu arada. Henüz abone olmayan kardeşlerimiz varsa mutlaka abone olsunlar. Bir sonraki yayında görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.